Heyecanla bekliyoruz biz de burada sıramızı. Şimdi sırada Trabzon İmece Gençlik ve Spor Kulübü var. Arkadaşlarımız Trabzon'dan geliyorlar. Gülizar Karadoğan ve Tanju Tosun. Yalnız bize bugün Silifke oynayacaklar. Nasıl olacak bu?
Biz elimizden geleni yapacağız. Takdir jürinin ve halkın.
Peki. O zaman ben de sizi sahneye alıyorum. Bakalım neler göstereceksiniz bizlere. Evet, Trabzon geçen hafta Adıyaman yöresinden bir oyunla karşımızdaydı. Bu hafta da Silifke yöresinden bir oyunla karşımızda. 112 yazıp 3717'ye gönderdiğiniz takdirde siz de Trabzon İmece'yi destekleyebilirsiniz.
Eşim gel gel, uğrun uğrun gel gel, can yoldaşım gel.
Haydi çekemedim nazını. Oynasana oynasana tımbılım, kaşı gözü sürmeli tımbılım. Oynasana oynasana tımbılım, kaşı gözü sürmeli tımbılım. Yayla yollarında geç kater kater, eşimden ayrılmış bir palaz öter. Ötme palaz, ötme seni tutarlar, tutarlar dar kafese kaparlar. Aşım aşım gider yaylanın yolu, sehile dayanmaz yaylanın gülü.
Trabzon İmece Gençlik ve Spor Kulübü. Silifke, Gülizar gelmiş, Gülizar Karadoğan. Silifke oyunları oynadılar ve jürimiz bakalım ne düşünüyor?
Siz tek misiniz bugün?
Maalesef.
Niye? Niçin?
Cevat abimiz başka bir yarışmada oynuyor.
Nefes al bir kere, dur.
Sonuçta biz 40 kişilik, 45 kişilik bir grubuz. Onun dışında oyuncumuz yok. Başka illerde de yarışmalarımız var. Tanju arkadaşımız aslında olacaktı ama her hafta aynı olması gerektiği için beni tek çıkardılar.
Evet, inşallah bundan sonra bu programlardan sonra böyle eleman sıkıntınız olmaz. Daha çok böyle genç arkadaşımız bu kadar güzel şeylerin içine katılmak için can atarlar.
İnşallah ama biz genç değiliz.
Evet.
Aa.
Yo, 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 söylemeyin öyle şey.
Yani yok. 30 yaş üstü çok elemanımız var ve hala oynuyoruz. Bırakamadık.
Şimdi ne demek istiyorsun sen bize ya?
Yani şimdi bir dakika. Bir dakika.
Kendim için söylüyorum. Yani onlara, diğer arkadaşlara göre onlar kadar genç değiliz anlamında.
Demin fosil muhabbetini mi duydun içeriden yoksa?
Yaş olarak, yaş olarak, sadece yaş olarak.
Yaşa.
Yoksa performans olarak değil.
Evet.
Vallahi yaşı kurusu bilmem. Ben biraz alındım ya. 30 yaşının üstündekiler yaşlı mı oluyor?
Estağfurullah, hayır, hayır, hayır.
Ay sen nasıl 30 yaş üstü sayıyorsun kendini, ben de bunu anlayamıyorum.
Neredeyse 30 olacağım yani.
Ne 30'u be, 50 üstü desene şuna. <laughs> Nasıl atıyor? <laughs> Şimdi ben geçen haftadan bu çok daha iyi buldum bu hafta. Gerçi bu Gülizar'ın geçen hafta böyle puanlarını kesmiştim, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Çok böyle karşılıklı bir şey yaptın diye teşekkür konusunda. Bu hafta çok iyi bence arkadaşlar. Üstelik canlı müzikle oynadılar. Gayet iyilerdi. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederiz.
Ben pek beğenemedim. Yani Müjde Hanım'a katılmıyorum kesinlikle.
Aman bu ben ne dersem tersini söylüyor bu hafta.
Yani hayır, yani ben tamamen mesleki olarak bakıyorum ona.
Öyle mi? Gene ayaklara mı takacaksınız?
Evet, kusura bakmayın. Evet, teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, Gülizar özellikle Silifke'nin o çift basmalarını sen güzel olan bir şey var. Figürlerden kesmeye çalışmamışsınız. Yani kolaylaştırmaya çalışmaya, yapmaya çalışıyorsunuz. Ama yani bu kadar yapılabiliyor. Zor bir şey yaptınız. Yani horon oynayan birisinin o bölgede bilmiyorum kaç senedir Silifke çalışıyorsun, ne kadar zamandır ama çok olmadığı belli her halükarda. Çok kısa bir süredir çalışılıyor. Umarım bu vesileyle repertuarınıza yeni bir bölgemizi daha katmış olursunuz. Ama bugünkü performansınız teknik olarak iyi değil, baskılarınız. Coşku kızlarda güler yüzler falan ama erkeklerde çok tedirgin olanlar var. Çünkü güvenemiyorlar, yaptıklarından kendileri de emin değil.
Aslında şöyle bir şey var. Normalde biz Adıyaman'dan önceki hafta da Burdur oynayacaktık. Burdur hazırlıyorduk.
Evet.
Salı günü gelen bir telefonla Artvin'e döndü. Bu salıya kadar da Burdur çalışıyorduk. Maalesef salı günü gelen bir telefonla Silifke'ye döndü. Burdur 2.
O telefon kim arıyor seni öyle
Bu ne
Hayır
sürekli?
telefonu?
şöyle.
Hı?
Diğer iki tane dernek Burdur oynuyor.
Merak ettim.
Biz de oynayınca 3 oluyor. Repertuar genişlesin açısından.
Hamdi Bey mi?
Ha, teknik açıdan.
Normalde bizim 4 haftalık
Hayır, Hamdi Bey mi arıyor sizi telefonla?
Bilmiyorum, bizim 4 haftalık repertuarımızda aslında Silifke yoktu. Hani ilk 4 hafta ekipler kendi repertuarla geliyordu.
İşte bu yarışmanın bu şeyi güzel.
İşte Silifke yoktu.
Şaşırtıp şaşırtıp sizi buraya getiriyoruz.
Evet. İnşallah biz de sizi şaşırtmışızdır.
Şaşırdık bu hafta. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederiz.
Aşkın ne diyorsun?
Hatalar da oldu tabii biraz da.
Daha önceki haftalardaki performanslarını ben daha fazla beğenmiştim doğruyu söylemek gerekirse. Hocaya katılıyorum çünkü beyler çok tedirgindi bana göre. Özellikle siz beyefendi. Evet. Mesela adımlarda içe dönük atılan adımlarda siz direkt, değil mi bir figür hocam sen o figürleri çok iyi gösteriyorsun. Bir kalk da göster. <laughs>
Hangisini, hangi figürü söylüyorsunuz?
Yürürken beylerin bu yan adımlarını içe doğru atması gerekiyor.
Ayak çekme. Ha ha ha.
Ayak çekme.
Sizin adımlar direkt düz öne bakarak gidiyordu mesela. Dikkat ettim acaba o anda unuttuğu bir şey mi diye ama sonuna kadar öyle devam etti.
Ama o arkadaşım biraz bacakları çarpık, ondan çekemiyor.
Daha iyi çarpık olunca içe atması lazım.
<laughs> Ben de onların avukatıyım bu hafta, değil mi?
Vallahi ben bu zenginliği seviyorum ama Ahmet Hocam.
Yavuz Bingöl.
Çünkü geçen hafta elenenler Diyarbakır bölgesi Zeybek oynamaya çalıştılar.
Evet yani evet yani tamam.
Aslında manevi olarak, hani duygu olarak güzel bir duygu.
Yani
Ama o kadar oynayabildiler. Şimdi geçerli bir sebepleri var. Salı gününe kadar Burdur çalışmışlar. Salıdan sonra da 3 gün Silifke. Normal bence. Yani daha iyi olabilirler.
Yani biraz daha cömert davranacağım diyorsunuz.
Yani evet, geçerli bir sebepleri var.
Ben bilemedim.
Peki o zaman alalım bakalım şu notları. <laughs> Son puanlar.
Ben geçen hafta 80 vermişim, bu hafta 95 puan veriyorum.
Vehbi'nin kerrakesi. 95 veriyor Müjde Ar. 95 veriyor Yavuz Bingöl. 75 ve 70 puanlar geliyor Aşkın Nur Yengi ve Ahmet Demirbağ'dan.
Teşekkür ederiz.
Toplama bakalım. Toplama. Aşkın Nur Yengi kaçtı? 75'ti.
75.
75'ti. 75'ti. Bakalım toplam ne geliyor? Şimdi toplaması yapılıyor. Şu adımlardan biraz şey yaptılar galiba. Eşim eşim gel gel.
ya
Orhan bence sen hiç oynama. <laughs> Sana de telefon geldi mi? Telefon geldi mi sana da bu hafta?
Bana da bir telefon geldi. Aslında kart çalışıyordum ama.
Farkındayım.
Kart çalışıyordum.
Sen kılıç kalkan gibi çalışmışsın.
evet.
335 puan toplam. 335 puan toplam. Tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederiz.
Harikaydınız. Trabzon nire, Silifke nire. Benim gönlümden 100 puan aldınız ama benimkiler sayılmıyor tabii ki.
Sen de.
Alkışlarımızla uğurluyoruz onları ve sinemize dönüyoruz tekrar.